Bravo kediler, bravo. Ben Facebook'tan cihaz almam. Oldu mu kediler? Facebook'taki çakallar, çakalların da çakalı. İkinci el bilgisayar toplamasını ben de seviyorum. Alışkanlık oluyor. Evde büyük bir sürü bilgisayarım var. i3 işlemcili, i5 işlemcili. Ama sahibinden com'dan alıyorum kedi. Anladın mı? Facebook'tan almam. Oldu mu kedi? Kimine Windows 7 kuruyorum, kimine Linux kuruyorum, kimine Steam hesabı açıyorum. Bravo kedi. Al bunu da. Onun için sahibinden com'dan almak varken Facebook'tan alınır mı? AMD'ymiş, Ryzen'mış, anakart MSI diye 2000 liraya fiyat çektiler. Ya o 2000 liraya i3 işlemcili, dördüncü nesil monitörlü, tak çalıştır SSD'li bilgisayar var. Onu almak varken ben ne yapayım senin Facebook'ta kız arkadaşını açtırdığın hesaptan sattığın ikinci el eşyaları. Ha. Bravo kuşlar, bravo. İşte biz böyle yaparız. İşte böyle, anladın mı? Bravo. Bizim videoları izleyen takip eder. Bravo, al. Kışkırtıyorlar bizim kuşları, anladın mı? Kışkırtıyorlar. He. Ah. O kaptı. Ha.